Abi dedi ki İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı.
Evet.
Türkiye'deki elektrik ve doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi.
Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP mi Türkiye yönetiyor?
Siz evet ne düşünüyorsunuz abi?
Kim Türkiye yönetiyor?
Böyle bir şey olabilir mi?
Cumhurbaşkanı Türkiye yönetiyor. Ekonomi kimde sorumlu? Cumhurbaşkanı da sorumlu. Milletin halini görmüyor musun abi? Herkes aç, perişan. Bu Türkiye bu değişmesi lazım. Başta iktidar değişmesi lazım. Biz getirdik bu derece, değiştireceğiz yani. Çaresi yoktur bunun. Bu kadar.
Oy verdiniz mi daha önce?
Verdik abi. Pişmanım verdiğime. Pişmanım abim. Pişmanım.
Elektrik zamları, doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP dedi.
CHP değil abi. Kendileridir, kendileri taşeron firmasıdır, kendileri emrinin altında olan insanlardır. Beraber yiyorlar, beraber götürüyorlar. Anladın abi?
Bu doğru değil. Böyle bir şey yok. O sadece bir bu lafı boşa çevirmek. Demez.
CHP mi elektrik zammını yapıyor?
Yok canım, öyle bir şey olur mu?
Kim yapıyor abi?
Kim yapıyorsa var mı? Bir sefer zaten ülkenin bu zam veya benzeri bütün böyle para kazanma konusundaki kaybedilmiş paralardan dolayı ihtiyacı var. Ölüden bile para çıkaracak yani.
Tabii ki gerektiğinde bu zam yapılması lazım. Yani şimdi bunu her şeyi devlete yüklemenin de bir anlamı yok yani. Kim gelecek? Yani gelip de düzeltecek birisi yok ki.
Yok kim gelecek falan. O kim? Hayır efendim, o kim gelecek falan. Bakınız işte ben bu masalları kesinlikle dinleyemem. Güzel kardeşim, güzel TC vatandaşı, kesinlikle bu beyin meselesidir.
Ha. Aynen öyle.
Bunları okuyabilmek çok önemlidir.
Aynen öyle. Evet.
Sorumuz şu. AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı, Türkiye'deki elektrik zamlarının, doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi.
Yoksa ona cevap. CHP mesul demiş.
Hayır, o yanlış.
Haydi bu kadar.
O yanlış.
Onu soruyoruz biz.
Yani
O yanlış bir şey, yanlış bir şey konuşmuş.
Sorumuza cevap alalım. Kim sorumlusu peki?
Sorumlusu devlet.
ha, memnun musun değil misin diyor. Net bir soru yani.
Yok abi diyor ki gerektiğinde zam da
Ben
Ya gerektiğinde zam yapılır, o gerek.
yapılacak diyor. Ama şimdi amcacım bir saniye amcacım, her hafta her ay başı elektriğe doğalgaza zam yapılıyor. Ve normal bir zam değil, %110'ları geçmiş durumda.
ya kimse bundan memnun değil zaten.
Her hafta akaryakıta zam geliyor.
Ben de memnun değilim. Yani öyle bir memnun olacak bir şey durumda değiliz. Düzelecek inşallah.
Kimle düzelecek?
Yine bu devletle tabii olacak.
Düzeleceğiz be. Olacak mı abi? Ne zaman düzeleceğiz abi?
Bu 1-2 ay içerisinde olacak.
1-2 ay.
Evet.
Ona
Geçenlerde de öyle deniyordu.
Yani
cevap verebilir miyim?
Yoksa mezarda mı düzeleceğiz abi?
ya bilmem onu.
Yok yok, ona cevap verebilir miyim? Onun düzelecek demekteki kastı tabii ki ülkede bu işleri düzeltecek bir kapasite ve bir kesimimiz var yani. Dolayısıyla bu ülke bu çeşitli şeylerin altından kalktığına göre bunu da başarabilir diye umudumuz var yani.
Kim? Kim?
Kim? Valla
Çok basit ya. Bu iktidarın ülkenin ekonomisini, durumlarını düzeltebileceğine inanıyor musunuz abi?
ha. Evet. Evet. Yeni, kesinlikle liyakatlı kadrolar oluşturulacak yeni yönetim. At vermiyorum.
Yani bu iktidarla olmaz mı?
Tabii kesinlikle olmaz.
Tamam. Abi sen inanıyor musun?
Evet, inanıyorum.
3 yıldır Özellikle pandemi ama öncesinde de sorunlar vardı. 3 yıldır sorunlar var.
Abi
Bu iktidar düzeltir mi?
düzeltecek. Bu iktidar düzeltecek. Bundan başka hiç kimse düzeltti, düzeltti.
Niye 20 yıldır düzeltemiyor peki abi?
20 senedir milleti de memleketi de bataklığa götürdü.
20 yıldır.
Ben
Götürüyor.
Kim yapacak?
takriben 5 dakika önce bunların hepsi masal demiştim yani.
Ya 2 ay önce 25 lira olan bir yiyecek şimdi 70 lira. Sizin gözünüz kör mü?
Kime verecek?
La Fontaine'den masalları dinliyorum.
Maaşlara enflasyon ortalama 80, maaşlara
Kim yapacak? Kim yapacak?
Amca diyor ki kime vereceğiz diyor amca.
%30.
Kime vereceğiz? Kim?
Akşener, muhalefete vereceksiniz.
Hani lider kim?
Akşener'e, Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet, yeni oluş.
AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı yaptığı açıklada, kendisi reis namı, reis diyorum, Yeliz namıyla anılıyor biliyorsunuz.
Biliyoruz abi.
Dedi ki yaptığı açıklamada Türkiye'deki elektrik zamlarının, doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi.
Kesinlikle hayır. Bu ülkenin başında kim varsa odur. O kadar yoksul insan var. Görmüyorlar mı? Ekmek kuyruğuna giriyorlar. Kim olabilir yani başta? Tabii ki reis var.
Yöneten kim ise sorumlusu da odur.
Sorumlu odur.
Bitti. Kim yönetiyorsa elektrikli fiyatların artmasının sorumlusu yönetenler.
Elektrik gelip de ben hani esnaf da zor durumda. Esnaf kan ağlıyor. Şimdi şurada gidelim ısıtıcıya bile para alıyorlar bak. Düne kadar bu yoktu yani. Gidiyorduk, oturuyorduk, ısıtıcıyı açıyorduk, para vermiyorduk. Ona bile para alıyorlar. Yazıktır, günahtır abi.
Bir tane önceden aldığımız 100 liralık 5 tane poşeti olmuş şu an bir poşet. Sadece tek aldığımız şey ürün şu an en basiti en şeyi 100 lira. Biz inşaatçıyız kendimiz, çalıştığımız halde sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Tek çalıştığımız yağ. Onun için hiçbir faydası da yok abi. Ne yapsak da yani olmuyor.
Anladım. Şimdi sorumuz şu. İstanbul Milletvekili AK Parti'nin Ahmet Hamdi Çamlı, AK Parti milletvekili kendisi.
Tamam.
Dedi ki Türkiye'deki elektrik zamlarının, doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi.
Abi alakası yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Alakası yok abi. Kim yapıyor abi? AK Parti yapıyor. Kim yapıyor? Devletimiz yapıyor. Devletten başka herhangi bir şey yapmıyor mu?
Devlet değil, hükümet.
Ya en basit yani ha devlet ha hükümet ne fark ediyor?
Değil, ayrı şeyler.
Ya misal olarak abi yapan yapıyor.
Hükümet yürütmeyi uygular, o yönetir ülkeyi, devleti yönetir.
Yani yap ya.
Devlet başka, devlet sensin de devlet.
Abi şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Bu ülkenin vatandaşıysan.
2825 TL maaş alıyorduk daha önceden. O maaşımız daha güzeldi. Neden? Mesela daha öncelikle adam çalışıyordu. Ben alıyordum. 4,5 milyar maaş alıyordum önceden. Şimdi o parayı dahi alamıyoruz. Yani bunun ne alakası var? Millet acından geberiyor. Yanlış anlamayın. Bizim insanlarımız hala bu şekilde durduk dura böyle çok şey yapacağız abi. Yani olur olursa böyle olacak.
Amca sana soralım.
Sor efendim.
Amcacım,
Buyurun.
İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı, AK Parti'nin milletvekili bu adam.
Evet. Evet. Evet.
Dedi ki Türkiye'deki elektrik ve doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi.
Alakası yok ya. Türkiye, dünya genelinde bu sıkıntılar var yalnız Türkiye'de değil. Türkiye'de herhangi bir sıkıntımız yok, yaşıyoruz.
Türkiye'deki elektrik ve
Allah'a çok şükür. Bak arabalarımız durmuyor ya. Hiç diyorsunuz aç insan yok. Lokantalara gidiyorsun bir yer bulamıyorsun ki. Oturacak yer bir saat bekliyorsun ki yemek yemek için ya. Yiyeceksin.
Türkiye'de her şey iyi durumda mı?
Herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Türkiye'de bir evet herkes iyidir.
İyi durumda mı herkes? Elektrik faturalarını rahatça ödeyebiliyor mu?
İyi olacak, sıkıntı yok. İnşallah bu düşecek, düşürecekler.
Peki elektrik zamlarını, doğalgaz zamlarını kim yapıyor?
Bir sıkıntımız yok yani hükümetimizden, devletimizden herhangi bir sıkıntımız.
Amcacığım bir soruma cevap alayım.
Buyurun efendim.
Elektrik zamlarını ve doğalgaz zamlarını CHP mi yapıyor?
Yok, kimse yapamıyor. Bu devletin işi.
Kim yapıyor?
Ya diyorum ki bu zamlar dünya genelinde vardır. Yalnız Türkiye'de değil. Bunu kim yapıyor? Devlet yapıyor. Yani yapan devlettir. Doğrudur.
AK Parti yönetmiyor mu 20 yıldır?
Evet.
Peki nasıl CHP elektrik zamlarının, doğalgaz zamlarının sorumlusu olabiliyor?
İmkansız zaten. Öyle bir imkansız. Yani şöyle
Peki niye böyle bir açıklama yapıyordur abi? Sağ ol abi.
artık AK Parti'nin yani hiçbir hükmünün olmadığını anladılar. Yani bu saatten sonra seçimleri kazanamayacaklarını anladıkları için. Son çırpınışları bunlar.
200 lira gelen ceyran parası 550 lira. Nasıl olacak bu?
Tamam, bunu kim yaptı abi?
Kim yaptı? Kimse başımızda o yaptı. Başka kim yapacak? Ben mi yaptım ya?
AK Parti milletvekili CHP yaptı diyor.
Ha? Ya olur mu öyle bir şey ya?
Dünya genelinde faturalara zam mı var?
Evet. Avrupa'da aynı bizde, he?
Kaç mesela? Kaç? Yüzde kaç?
Bizden aşırı iki katı şu an bütün haberleri günlük izliyoruz kardeşim ya.
Söyleyin. Nereden biliyorsunuz? Hangi kanal?
Bütün kanalları izliyorum.
Bütün kanallar bunu söylüyor.
Evet, evet.
Dünya genelinde Türkiye'den iki katta fatura zamları var.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Tamam abi. Ne diyorsun peki abi? Neden böyle bir şey söylemiştir?
Sorumlusu AK Parti'dir, Erdoğan'dır. Bu kadar basit.
CHP'dir diyor sorumlusu faturalara gelen zamların.
Yani niye CHP olsun kardeşim? Yani CHP iktidarda değil ki.
Şimdi ama iktidarda zaten AK Parti yok mu? Yani CHP'nin bence sorumlusu değil. Ki hani şey İstanbul'da tamam Ekrem İmamoğlu olabilir ama Türkiye'nin genelinde bir elektrik faturası var. Hani şöyle diyeyim. Benim annem elektrik faturasında sıkıntı var.
Elektrik.
Yani elektrik faturası, doğalgaz faturası, sadece bu elektrik değil ki su faturaları aynı şekilde. Hani Türkiye'nin dört bir yanında dükkanlar kapanmak zorunda kalıyor. Ya şöyle diyeyim mesela bizim doğalgaz faturası hani evde 3 kişi kalıyoruz. 2 artı 1 400 lira gelen doğalgaz faturası geçen ay bu ay 710 lira falan geldi. Ki bizim evde bir kişi çalışıyor, diğerleri okuyor yani ben şu okuyan halimle çalışamayacağıma göre hani annemin tek başına çalışmasıyla hani anca bu kadar geçinebiliyor ve hani 710 liralık bir doğalgaz faturasını bir evde sadece tek bir çalışanla aileler nasıl ödeyecek?
Türkiye'deki elektrik zamlarının ve doğalgaz zamlarının sorumlusu CHP'dir dedi abi. Ne dersin? Böyle bir şey olabilir mi?
Başımızdaki zamları yapan her kişi, zamları yapan kişi iktidarda kişi mi? İktidarda kişi. CHP iktidar olmadan nasıl zam yapabiliyor? Nasıl bir şeye karışabiliyor? Doğru mudur?
İktidarda olan kişi her şeyi yapıyor. Şunu bilin.
Peki neden böyle söylemiştir peki abi sence?
Suçu üstüne atmak için başka bir şey olamaz.